Şimdi Konya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir hayvan pazarı.
Evet, aynen, aynen öyle abi.
Ya ben de aslında bir öz eleştiride bulunacağım.
Evet.
Biz de gelirken ilk kez geliyorum ben buraya.
Sen neyle geldin abi? Senin araban yok.
Ben kendi aracımla geldim.
Meram Sarayı'nın orada mal pazarı var. Bak mal pazarının oraya kurbandan millet oraya geliyor, buraya gelmiyor. Ha, bu pazarı oraya açsınlar. Buraya çıkana şey, Meram Sarayı'nın orasınlar abi pazara. Hiç olmazsa oraya milletin gelme imkanı var.
Ben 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 bir lafımı bitireyim.
Otobüsü
<clears throat>
Ulaşım daha mantıklı.
var, şeyi var.
Ben bir lafımı bitireyim. Biz kendi aracımızla geldik. Bir tane tabela sadece dönüşte bulduk ve lavabolar da kapalıydı ihtiyaçta.
Yani abi, abimin söylediğine karşı itin öldüğü yere getirsen pazarı kur.
Abi çok haklısın ama
Bak buraya Kurban Bayramı'nda kimse gelmiyor abi. Selçuklu'ya gidiyor Meram.
Sadece kurban olarak bakmayalım. Biz burada biz burada yıl on iki ay hayvan pazarında alım satım işi yapıyoruz.
Kurban olarak bakma.
Yani sadece kurban olarak değil. Yani buraya adam bir tane etlik veya bir tane adaklık koyun alacak. Konya merkezinde yaşayan bir müşterimiz buraya gelecek. Hiçbir ulaşım yok, dolmuş yok, otobüs yok. Hiçbir şekilde adamın arabası da yok. Neyle gelecek abi? Biz kime satacağız abi burada? Yani buraya pazarı yaparken yani kime danıştılar, kimin aklını fikrini aldılar da buraya pazar yaptılar abi ya.
Abi nitekim pazara geldi. Pazara da buradan bir tane mal alsa götüreceği bir vesayet yok abi.
Aynen doğru söylüyorum.
Orada üç tekerlekçiler vardı. Adamlar bir malda hem kesiyorlardı hem götürüyorlardı. Adamların işine geliyordu, geliyordu. Bir adak alıyordu. Hiç olmazsa birkaç mal satıyordu burada esnaf arkadaş.
abi çok haklısın belki de ama şöyle söyleyeyim. Ben geldim, pazar da çok büyük ve çok temiz bir pazar. Aslında
Yeni yapıldı.
Abi
sonra sonra gelişir diye düşünüyorum ben de bunu.
gelişmez abi. Öbür taraftaki pazarımız da büyüktü bizim ya.
Anladım. Abi senin pazarlık yarım kaldı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Olmaz bizim oradaki pazarlık.
Olmaz mı pazarlığın?
Olmaz. Yani siz siz pazarlıktan ziyade şu pazarın işini çözelim. Anladın değil mi abi? Bu pazarı biz memnun değiliz. Bunun yerini değiştirelim. Daha böyle ulaşımı iyi olan bir yere.
İsmail ulaşım iyi olsa da e, nakliyesi adam bir mal aldığı zaman bir dünya para ödüyor kardeş.
Ha.
Buradan Konya'ya bin lira, bin lira istiyor nakliye. Kimse yanaşmıyor. Gel.
O zaman buradan diyelim ki Konya Büyükşehir Belediye...
Şimdi biz de evimizde evimizde pazarlama yapıyoruz. Pazarı İsmail de evinde yapıyor.
Abi home office mi yapıyorsunuz pazarcılığı?
Ben de evim. Ne yapalım arkadaş?
Aynen aynen. Şimdi internet var ya.
Allah Allah.
İnternet var ya abi. İnternet ortamından Facebook'tan ben malımı paylaşıyorum.
İnternet var. Pazar ihtiyacını duymuyor.
Evet abi.
Malımı paylaşıyorum. E, abim Facebook'tan e, alıcı oluyor. Abim geliyor evden satıyoruz. Evine teslim ediyor.
E nasıl görüyor canlı dokunmadan almadan onu?
Tabii geliyor, geliyor,
Ha,
Geliyoruz,
geliyor.
geliyor.
bakıyoruz.
Geliyor tabii tabii.
İsmail Hatip'te, ben Lale Bahçe'de gidip geliyoruz.
Facebook'tan görüyor. Benim zaten burada herkes bizi tanıyor. Anladın mı yani? Geliyor evimizi şeyimizi biliyor. Ee, evden internetten ev ortamında satış yapıyor.
Yani hayvancılığı destekleyelim derkene köstek oldu belediye.
Ben ben bu pazara ben bu pazara satmak için hayvan getirmiyorum ya.
Köylü hiç gelmiyor bak bir tane, bunların hepsi esnaf.
Abi şimdi şöyle yapılsa olur mu? Doğrudur. Ben de zaten gezdim gezdim hep esnafa mı denk geldim diye düşünüyorum.
Kö, bir tane köylü göster bana.
C S K'lı bir tane köylü göster.
Yok.
Gelmiyor.
Abi köylü gelmiyor yani.
Köylü hiç gelmiyor.
Bu pazar tam olarak ne, nereye geçiyor abi?
Abi bura e, Konya Ko, Konya merkez hayvan pazarı ama Kaşınan'ın da burası.
Ka Kaşınan.
Yani merkez olarak Kaşınan'ın da bura.
Kaşınan da abim.
Abi merkezi otuz kilometre.
Çok uzak attı, çok.
Merkez otuz kilometre.
Çok uzak attı, o yüzden
Aynen aynen abi.
Anladım. Abi inşallah yetkililer izliyordur.
bura iş yapmaz.
İzlediğine de eminim.
İzlesinler abi.
Derdinize derman olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Saygılar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sevgili Çiftçi T V izleyenleri, hayvan pazarını gezmeye devam ediyoruz. Yanımda da yetiştirici bir arkadaşım var. İsmin neydi hocam?
İsa gider.
İsa Gider. İsa, hayvanlar senin galiba.
E bizim Allah bize inşallah. Damızlık niyetini aldık bunlar.
Damızlık niyetini aldın, satıyorsun tekrar.
Evet abi. Satacağız inşallah.
Celeplik mi yapıyorsun?
Aynen öyle.
Ne getirdin hayvanı pazarına?
Elimizde bir şey yoktu. Evde gebeneklerimiz vardı. Gebenekler evde. Bunlar da boş geldik. Bunları buradan aldık biz.
Buradan bugün aldın.
Bugün aldık. Ha. Bugün aldık.
Bugün aldın, üstüne koydun, sattın.
Daha satmadık. Eve götüreceğiz. Bunun sütüne bakacağız.
Satacaksın ama. Kaça aldın, kaça satıyorsun? Söylenmez ama söyleyiver bana.
Daha sütüne bakmadık. Biz süt kilo ayar aldık. Bunların sütüne bakacağız. Ona göre koyacağız. Belki süt çıkmayacak. Kesime gidecek bunlar. Evet, bunların üç tane aldık biz.
Kesime gidecek.
Üçünü iki yüz yirmi beş aldık biz.
iki yüz yirmi beş aldın üçünü.
Evet.
Irkları ne abicim? İzleyenlere söylersen yakın çekimle de alacağız onları.
Abicim ırkları Holstein, Holstein'le Akkavaz.
Damızlık, Holstein'la Akkabaz aldın.
Damızlık. Evet, birinci damızlık, evet.
Anladım. Hayırlı pazarların olsun abi.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Abi hayırlı pazarların olsun.
Abi şu, Allah razı olsun, hoş geldiniz abi.
Hayırlı olsun. Sattın galiba.
Allah razı olsun. Evet.
Ne getirdin hayvan abi?
Şu on malı getirdik.
Anam.
Yavaş abi. Yerine mi bağlayacağım?
Deper mi dayı bu?
Yok depmez abi.
De, bunları al, sattın.
Yok tek sattık.
Tek sattın. Ne getirdin pazara abi?
İşte bu on malı getirdik.
Ortadakini değil mi?
Yok komple on tane.
Ha, komple on tane. on, onu da sattın.
Yok bir tane sattık. Şu arkadaşlara kurbanlık olarak verdik.
Bir tane sattın. Kurbanlık getirdin.
Evet.
Abi kurbanlık neden gidiyor şu an fiyatlara? Nedir?
Vallahi yetmiş liradan başlıyor. İşte bunu doksan iki bin liraya sattık. Takriben.
Irkı ne bunun abi?
Mandafon.
Mondof.
Mandafon. Bir doğurmuş. Takriben üzerinde de işte iki yüz altmış iki yüz yetmiş kilo bandında kilosu, et kilosu var.
Kurbanlık olabilecek bir hayvan.
Tabii kurban vasfını taşıyor. Canlı kiloda beş yüz elli altı kilo geldi.
Maşallah.
Bugün pazarda bu şekilde satıyoruz da evlerde bayram sonu biraz daha fiyat yüksek olur. İçinde kesim ücreti de giriyor.
Yüksek olur diyorsun.
Bakım ücreti de.
İki ayda daha bakılacak buna.
Tabii bakılacak. Bakılacak.
Abi Allah hayırlı uğurlu etsin ne diyeyim.
Amin cümle ümmetim sen hoş geldin.
Artık kesene mi bereket diyelim, ne diyelim ya.
İnşallah ama durum inşallah hayırlı olur inşallah.
Eyvallah abim, sağ olasın.
Şöyle göster abi istersen.
Göster abi.
Kurbanlıklar genelde mandafon ve simental ırkından etçil olanlardan.
Bu Mondafon ineği ee, kaç kilo gelir ortalama?
Mandafon evet. beş yüz elli altı kilo geldi. Az önce tarttık.
beş yüz elli aldık. Ortalama fiyatı nedir?
doksan iki bin liraya sattık biz bunu.
doksan iki bin liraya satıldı arkadaşlar, bilginize.
Liraya verdik. İşte kurbanlığa genelde mandafon ve simental ırkı mallardan seçiyoruz.
Kapak atmış. Bundan sonra atacak derdi olmaması lazım.
Anladım abi. Eyvallah. Sağ olasın. Evet sevgili Çiftçi T V izleyenleri, az önce bir pazarlığa şahit olduk. Yanımda da arkamdaki düveyi alan arkadaşla beraberiz. Seni bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Mustafa Tuna abi.
Mustafa, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın abi.
Ee, kaça aldın abi bunu?
doksan iki bin liraya aldık abi bunu.
doksan iki bin liraya aldın. Evet. Kesecek misin? Sen de satacak mısın?
Bunu kurbana besleyeceğiz. Yok, kendimize kurbanlık olarak aldık bu arada.
Ha şükür ya, o kadar pazarı geziyorum. Hep alı, al satçıya denk geldim.
Biz alsatçı değiliz abi.
<laughs> Sen de bırakmayacağım ben.
<laughs> Ya bizim de var ineklerimiz ama biz kendimize kurban olarak aldık bunu.
Kendine kurban olarak aldın.
E, ailecek amcamlar, dayımlar beraber keseceğiz.
Nerede yaşıyorsun hocam?
Meramdere'de, Konya Meramdere'de merkezdeyiz.
Konya Meram'dasın.
Evet abi.
Peki bu iki ay daha var kurban ee, kesimi.
Evet abi. Ne kadar etlenirse bizim için o kadar iyi abi. Kendimiz keseceğiz.
Ortalama ne yer iki ayda bu?
Bu hayvan iki ayda beş altı bin lira anca yer abi.
beş altı bin lira yer.
Aynen.
Yani
Zaten etini almış bir hayvan abi. Çok bir yani beslemeye gerek yok.
yüz bin lira gibi mi tekabül eder o zamana kadar?
Ha tabii maliyet olarak yüz bin liraya falan bulur abi.
E peki buradan bizi izleyenlere ne demek istersin?
Yani ne konuda abi? E,
Şöyle e, iki ay sonra kurban fiyatları ortalama ne olur?
abi yüze, bu hayvanı şu an kurban da almaya gitseniz yüz otuz yüz kırk bin liradan aşağı alamayız. Ama bizim imkanımız olduğu için bizim ahırımız var, yerimiz müsait. O yüzden erkenden alıp bağlıyoruz. Yem maliyetinden düşürüyoruz. Ya bize yüz bin lira mal oluyor, otuz bin lira karımız oluyor ya ekstra.
Peki
Yani merkezde oturanlar için öyle bir şans yok maalesef.
peki ben bir şey sorsam sana, kendin hayvancılık da yapıyorsun.
Evet yapıyoruz.
Şimdi mesela sana geldim ben.
Evet abi.
Bir vatandaş olarak dedim ki senden kurbanlığı alalım. doksan iki bin liraya pazarlığımızı yaptık, anlaştık.
Evet abi.
İki ayda ee, ne yedi hayvan? beş bin lira yedi.
Ya işte yüz bin lira falan maliyeti var abi.
İşte ben sana şimdi yüz bin kaporasını da vereyim. İki ay benim malıma bak. O zamandan yüz binden anlaşalım dediğinde böyle bir şey konu olabiliyor mu?
Abi öyle bir yani öyle bir riske girmem yani abi. Öyle bir konu şu an kurbanlık satanlar yapıyor. Şu andan veriyor. Ama şimdi bu hayvan ben ilerletemezsem, bu hayvan ilerlemezse sen bana demeyecek misin? Abi benim hayvanıma bakmamışsın. Ama ben bunun içine girmedim ki abi. Belki içinde bir rahatsızlığı vardı bu hayvan ve ilerlemedi. E, şimdi o riske girmeyiz yani.
Şu an baktın mı peki bu hayvana? İçine salında var mı?
Şu an baktı bu hayvan ben kendim için olduğum için bir risk önemli değil yani. Nasip. Canlı var risk yani. Benim için problem yok yani. Şimdi yüz bin lira, yüz bin lira para bağlıyorsun abi.
Allah şimdiden kabul etsin diyorum hocam.
yirmi bin lira da kar marjı, otuz bin lira kar marjı da normal yani. Bağladığın paraya.
Bir de iki ayda değil mi?
Yüzde iki ayda yani. İki ayda bir on bin lira kazanç aylık.
Anladım hocam. Allah şimdiden kabul etsin diyorum.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hayırlı günler.
Satıcısın herhalde.
Satıcıyım abi.
Seni bir tanıyalım abi.
Valla ben Bozkır Soğucaklıyım abi.
Nerelisin?
Bozkır Soğucaklıyım.
Bozkurt.
Soğucak.
Soğulcak.
Evet.
Senin isim neydi abi?
Mustafa abi benim ismim.
Mustafa abi, ne getirdin sen hayvan?
Dana getirdik abi iki tane.
Dana getirdin.
Evet.
Kurbanlık mı bunlar?
Yok abi beşer altışar aylık.
Beşer altışar aylık.
Kurban olmaz.
Kurban olmaz. Kurban olmaz bunlar.
Kurban olmaz.
Olmaz olmaz küçük.
Ha şu hayvanlar. Adem gel böyle yakından çekiver. Abi nereye kaçtın, gel ya. Gel, para istemiyoruz senden, gel hele ya.
Buyur abi.
Bunları doksan liraya bıraktık abi.
Ne abi?
Konya'nın en sert pazarcısı. Malatya'dakine kırk lira malı kırk beş lira ister. Yani açık ağzına böyle kaşık sığmayan arkadaşlardan bu.
Öyledir abi.
Pazarın en ekmekli adamı, en ekmekli adamı.
Sen al git vallahi ya.
seksen hayırlı olsun diyorum Mustafa.
Veremem ben. seksen dokuz olmaz.
Bu da satacak ya.
doksan. Mustafa.
İki tarafa seksen yapalım ya.
Sası.
Mustafa seksen lira diyor.
Yo. Adam kamerayı gördüm.
Ben şöyle bir geçeyim.
Yıkılmam yok.
Yıkıl Mustafa.
doksan lira. seksen dokuz olmaz.
Mustafa seksen bin lira Mustafa.
Olmaz. Olmaz abi. doksan lira sana.
Hayırlı olsun diyor Mustafa.
Veremem abi.
Mustafa abi birazcık çık ya. Ama şey in ya.
E?
Sen de çık hocam.
Bu bile bindi valla. Yani çok uygun söyledim abi.
Doğru söylüyor.
Gerek yok.
Çekti herhalde ya.
E, çekti vallahi çekti.
Sa satacağız uğraşma. seksen beş lira istem alana.
Yok, veremem abi. seksen dokuz olmaz.
İstem alana.
Olmaz abi şimdi.
seksen beş iste Mustafa.
Olmaz.
Niye olmuyor sen? Biraz esne ya.
Çıkmaz abi, zarar eder ya.
Mustafa seksen beş iste.
Alınmıyor. Yok.
Aşağı verme Mustafa. seksen beş lira hadi.
Vermem abi, vermem. seksen dokuz lira olmaz. doksan lira sana. Hayırlı olsun değil mi?
Mustafa seksen beşte aşağı verme.
Yok veremem abi. seksen dokuz veremem.
Bir şey soracağım. seksen dokuzdan niye aşağı olmuyor ya?
İki tarafa seksen üç yapalım seksen.
doksan lira abi, seksen dokuz değil.
doksandan niye aşağı olmuyor seksen dokuz?
Çıkmıyor abi. doksana da zarar ediyor aslında.
Mustafa yaklaşıyor.
Yok ben
Hocam zarar ediyor mu sence? Doğru mu diyor?
Vallahi açık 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 kıydırma var bunda.
E?
Açık gülüyor bu.
Vallahi seni severim ben abi, ondan bıraktım ya. Başkasına vermem.
Seni severim diyorsa bir beş geçirmiştir sana.
Mustafa uğraşma. seksen. Evet.
Heh.
<laughs> Bir beş geçirmiştir sana dayı.
Beşe razıyız. Beşe razıyız da. Mustafa uğraşma. seksen beş T L aşağı verme.
Diyemem abi, veremem yok. Ben sana vallahi söyledim ya. Normalde ben doksan yedi, doksan iki, doksan üçüdü niyetim.
doksan mı olur diyor.
Mustafa fazla.
Fazla değil.
Senin isim neydi abi?
Lütfi.
Lütfen abi, sence bu dana, danaydı değil mi abi?
Dana abi dana.
Danadan kar yapar mısın?
Ya alınıp satıyor. Yani bizim
Bugün mü hemen alıp hemen satacaksın mı?
Buna elli şere vermez abi malı. Ladik de vermezler buna.
besleriz de besleriz de ya.
E o zaman verdi yani.
Al tabi veremem.
Gün geçtikçe fiyat geliyor. Zam geliyor üstüne de.
Abi geliyor da ufaktan bunu alınacak maliyetleri yüksek. Öyle kolay değil ki ya.
Ne diyorsun abi sen bu işe?
Mustafa
Vallahi alınmıyor abi. Köylerde de vermiyorlar abi.
Ben, ben, ben biraz üzüldüm. Bir iki bin lira kırıver ya.
E, açamayız abi la, zarar eder ama.
Bir şey kır şu adamın hatırına kır
Mustafa seksen beşte şey bak.
Veremem ben abi la.
ya.
İki tarafa seksen beş yapalım.
Yok veremem abi, zarar eder.
seksen beş de olmaz da seksen yedi versin.
E, olmaz abi verme.
Bir, birer lira indir
Çıkmaz mı seksen yedi?
Ama bu da satacak ya seksen beş.
amca. Olmazsa dediğin
Ben veremem abi. doksandan aşağı veremem.
seksen beş dedik olmaz diyor.
Olmadı mı şimdi?
Olmadı.
Olmadı abi işimiz. Nasip.
Canımız sağ olsun, nasip oldu.
Hayırlı. Görüşürüz. Hayırlı.
Allah razı olsun.
Hayırlı pazarlar olsun. Evet sevgili Çiftçi T V izleyenleri, Sultan Pazarı tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımda abi ismin neydi?
Bahri kuzu.
Bahri amcamız var. Bahri amcamız hayvan pazarını gezerken denk geldik. Denk gelirken de sordum. Abi alıcı mısın satıcı mısın diye. Ben kurbanlık bakıyorum. Kurbana kadar bakacağım. Kurbandan sonra kurbanda da keseceğim dedi. Aslında şaşırdım ben de. <laughs> Niye şaşırdım? O kadar gezerken hep alıcı ve satıcıya denk geldiğimiz için. Yani alıyor arkadaş, üstüne karı koyup aynı pazarda tekrar satıyor. Celeplere denk geldiğimizden dolayı bir şaşırdım.
Fiyatlar yükseliyor.
E fiyatlar da yükseliyor bunun için.
Evet.
Abi e, alabilecek misin? Alıyor musun? Nedir son durum sendeki?
Şu anda fiyatlar çok yüksek. Fiyatlarımız yüksek olduğu için alamıyoruz. Ya kurbanı bekleyeceğiz ya da böyle bir iki hafta daha gelip gideceğiz.
E, kurbanı beklersen şu an alacağın doksan binlik bir düve ya da bir dana yüz, yüz otuz, yüz kırk, yüz bine kadar, yüz elli bine kadar çıkacağını düşünüyorum.
O kadar, o kadar fark etmez, o kadar çıkmaz. Yani beş lira on lira fiyat e, yemden artar.
Orada yedirecek adam ama şu an için gene de yüksek. Yani belki o gün bu paralara gene alınacak. Ben şimdi piyasasına bakmaya geldim. Şu şekilde yüksek görüyorum yani.
Peki hayvan pazarı kalabalık mı? Nasıl gezdin? Bayağı bir gezdin herhalde.
Norm, normal, normal.
Normal. Fiyatlar nedir? Mesela senin e, bütçene uygun dana mı, düve mi bakıyorsun? Ne bakıyorsun abi?
Ya erkek dana da iyi olur. O düveden biraz daha pahalı olur. Düve e, yumuşak olur. Et biz düve kesiyoruz. Düveler danadan biraz daha hesaplı olur.
Yani son baktığın düve kaç kiloydu ve ne istedi abi senden?
Evet. Son baktığım düve yaklaşık altı yüz kilo gelir. altı yüz beş yüz elli kilo gelir. seksen üç bin lira, seksen beş bin lira civarında.
Kurbana yaklaşık bir de iki ay gibi bir süre var. Ortalama bir sekiz on bin lira yer mi o zamana kadar da?
Yemez.
Ne kadar yer abi ortalama?
Yemez yani. sekiz on bin lira yemez de yani.
Yani ben bunu şunu soruyorum. Ee, geçen seneye baktığımızda yirmi yirmi beş bin hatta on beş bine kadar düşen paylar oluyor ya hani.
Evet.
O geçen seneki kesenler bu sene yani bir payı kaçtan keser diye bir hesap içine girdim de sen ne diyorsun buna?
Şimdi benim şimdi benim bu söylediğim seksen üç bin seksen beşe satılan inek diyelim düve, hiç e, gebe kalmamış düve. Geçen sene elliye elli beşe satılıyordu. elliye satılıyordu. Yüzde yirmi beş arttı yani.
yüzde otuz falan gibi bir,
Yüzde elli, yüzde yirmi beş, yüzde otuz arttı.
aslında o da normal sanki.
Normal yani.
Yani yem fiyatları aldı, maliyetleri burada, e, e, bakım maliyetleri var, girdiler yüksek, nakliyesi var bir de bu işin, kesimi var kurbanda.
Yani. Elbette tabii. Evet, yem, yem pahalı yani girdiler pahalı, mecbur adam istiyor yani. İstemekte haklı.
Peki sen nereden geldin abi buraya?
Ben Konya'da oturuyorum, Karapınarlıyım. Evet.
Karapınarlısın, Konya merkezde oturuyorsun.
Merkezde oturuyorum.
Buraya gelirken zorlandın mı? Buradaki hayvan pazarındaki esnaflar pazarın uzak olduğunu ve ulaşımda bir problem olduğu söyleniyor da sen nasıl geldin buraya?
Evet, zor. Bir komşunun arabasıyla geldim, zor geliniyor. Uzak.
Aslında bakıldığı zaman yeni yapılmış, burası çok temiz, büyük, güzel, ferah bir yer.
Temiz.
Ama ulaşımında çözseler.
Müşteri gelse herkes için iyi olur. Yani ulaşım kolay olur. Olursa müşteri daha çok gelir. Alıp satıcı da çok gelir. Önceki kon e, şeyde vardı. E, Adana yolundaki oranın müşterisi de çoğudu. Alıp satıcısı da çoğudu. Mal da çok geliyordu. Çoğu bilmiyor bu pazarı da. İşine rast getirsin yani zor. Alana da zor, satana da zor. Bugün için benim için yani biraz pahalı geliyor ama ileride ne olur Allah bilir.
Allah yardımcımız olsun diyelim o zaman.
Cümlemizin. Teşekkür ederim.
Gel. Selamun aleyküm.
Pazarlık var herhalde abi.
İsa.
seksen yedi lira.
Yetişmez abi, bayrama yetişmez abi.
He? Yok ben de çıkmıyor.
İsa abi.
Abi, abi para verdik. Hayırlı olsun De.
abi.
Hayırlı olsun de.
Sevildiğini bil. Biz de, biz de burada aldık.
Şöyle geçeyim mi dayı?
Bir ekmek alacağız.
Abi Allah'ım daha çok versin. Keşke çok al ya.
Allah sana da versin abi.
Bakın şeytanı sevindirme. İki tarafa da seksen yedi. Mehmet abi yapmasan o zaman.
seksen yedi lira İsa. seksen yedi lira ya.
Ya seksen yedi lira tamam.
seksen beş iyi, seksen beş iyi.
Ya beni dinle, ben olmasam vermem seksen yedi.
Ya niye vermeyeceksin? Ya oraya var ya. Vermezse mal abinin ya. Sıkıntı yok.
seksen yedi lira.
Vermezse
Gevşet biraz kendini Ayıp oluyor.
gevşet abi ya.
Vermezse mal abinin abi.
Babamızın oğlumu da
Ramazan yorma kendi seksen yedi lira.
Abi severdi benden olur arkadaş.
Almasın almasın.
Ya ayıp olur ama öyle bir laf konuşun yanlış oluyor ya.
Ya bana yamuk yaptın demiyorum. Ha alıver diyorum bana. Başka bir şey.
Tamam alalım. Çıkarsa verelim abi.
Allah Allah. Bana yamuk yaptın.
Yok yok.
seksen yedi lira ya. Ama diğer üçü adama kalıyor seksen yedi lira. Ya o da onun hesabıdır ama adam zararla mı versin?
Abi.
lira seksen altı.
Bir tane, dört tane.
Tane mal değil mi ya?
Dört tane
seksen yedi lira.
seksen beş mi?
Ona seksen yedi çıkmaz ya.
Ya ver seksen yedi ya.
Abi sen bir lira açayım.
seksen beş lira ya.
doksan lira, seksen dokuz lira sana abi.
Ya o da
seksen seksen yedi lira, seksen yedi amca.
İşimiz olmaz abi daha. Çıkamayız abi, çıkamayız. Bu adama da olmaz. Zararsa zarar teklif etmeye gerek yok bu.
iki lirayla mı zarar edeceğim ben vereyim ya vallahi.
Ver hadi. Ver
Veririm ya, ne olacak da? iki liranın şeyini yapıyorsun ya.
Abi pazarlık yapıyorsun.
Şey, İsa seksen altı yapalım. Mehmet şey Mehmet abi. seksen dokuz lira.
seksen yedi ya.
Abi sen isim neydi?
seksen, Halis.
Halis abi. Benim babam ismi de Halis. Halisler mert olacak, sen ne bilesin?
Mert olur ama Cömert olmaz.
Vallahi. He?
Cömert değil. Mert de cömert değil.
Cömert, cömert olmak
cömert, lazım.
Ya,
Bu ay cömert ayı, mert ayı abi.
Abi,
abi.
Cömert ayı, mert, ayı.
mert olur da parayı verdikten sonra bir dert olur gibi geldi.
Ha, evet doğru söylüyor abi.
Abi, Allah başka dert
abi bize ortaya söylüyor bak.
Abi ben araya girdim de. Selamun aleyküm diyeyim önce.
Aleyküm selam abi. Hoş geldin.
Satıcı sensin abi, alıcı sen.
evet abi,
Ne satıyorsun abi?
Düğe satıyorum abi.
Hangi düğeyi abi?
Şu siyah düğe abi.
Arkadakini bir çek Adem, bir görsünler. Siyah düve. Ortalama kaç kilo gelir abi?
Bizim beş yüz kilo.
beş yüz. Ne istiyorsun abi?
doksan beş lira istedim abi ya.
Kurbanlık değil mi?
Kurbanlık kurbanlık. Tanıdık olduğu için dedim sana doksan lira. Hatta bir lira daha ikram ettim dedim sana seksen dokuz lira.
Tamam.
Abi de seksen beşten frenlemiş.
Halis abi sen ne diyorsun?
Abi ben verebileceğimi öyle verebileceğim söylüyorum. Aşağıdan burada çıkmadım. Verebileceğimi söylüyorum. Benim bütçem o abi.
Veremez abi.
Ha yap, yapacak şey yok.
seksen yedi mi diyor?
Yok ben demiyorum. Ben seksen dokuz dedim. Aracılar diyor.
Abi yapacak bir şey yok.
Abi
seksen altı lira gitti. Yok Mehmet abi.
Ya dur İsa bir dakika.
Mehmet abi.
İsa abi dur.
Bir dakika çıkmıyor. Dur. Çıkmıyor.
Şey yapma yani.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor abi.
Çıkmıyor abi.
Küçüğü de Olmaz.
Mal var çıkmıyor da. Sen yapacak bir şey ya. Sizin
Ya renk diğerleri renk tonda bozuyor.
Al seksen yedi Mesela
Abi renk. Orada siyahı bize kalsa renk bozmuyor abi.
Ya aranızda iki lira kalmış. Boran abi yapmayın ya.
Abi, abi, abi de madem söyledi, Mehmet abi de söyledi.
İhsan abi niye
seksen altıya verirsen hayırlı olsun.
Yok Allah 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 senden razı olsun.
Allah Abi sen ne
Yok yok.
Bir dakika bir dakika dur.
Alan varsa buyursun.
seksen yedi lira ya.
Tamam seksen yedi lira.
seksen yedi lira işte.
Mehmet abi.
Sen de cömert, cömert.
Ya seksen yedi Hayırlı olsun.
seksen yedi.
seksen yedi.
Sen bana böyle mi hesaplı mal alacaksın?
Tut tut seksen yedi.
Sen bana böyle mi hesaplı mal alacaksın?
Ulan zarar yok, küçüğü var.
Ya da bir
Tamam ne?
Ya bir milyar.
Sevgili izleyenler seksen yediye de olmadı bu iş.
Ya bir milyar mı zarar ediyorsun ya?
Olacakmış.
Olacak.
Yaparsa bu abi yapar.
Daha yaparım
Yapacak.
Olsun ya, olsun ya.
Çıkmıyor da Mehmet abi. Küçüğü var. Mehmet abi çıkmıyor. İnan çıkmıyor. Çıkmıyor abi.
İsa bir dur ya.
İnan çıkmıyor. Dur ya. Çıkmıyor, çıkmıyor.
Tamam sen çek abi.
Mal adamın abi gerek yok.
Dur hele bir gitme ya, bir gitme. Bir gel ya.
Şöyle
bir gel.
Çıkmıyor.
Bir dur ya.
Ya çıkmıyor. Çıksa ben. Ya çıksa sana kurban edeyim ya. Vallahi gel gider çarşıda yerim.
Senin abi hayırlı olsun.
Yerim çarşıda ama çıkmıyor abi.
Abi et ekmekçiyim önemli değil ama fark etmez.
Akşam gel misafirim olsun.
Abi dur ya.
Ama çıkmıyor. Mehmet abi.
Dur abi bir gitme. Bir hele bir dur. Abi sen ne diyorsun ya?
Tamam verdik abi seksen yedi lira.
Mehmet abi çıkmıyor.
Aa, yok yok yok.
Mehmet abi bak şu vallahi çıkmıyor.
Vallahi Tamam.
Mehmet abi, Mehmet abi. Bak sana yedi mi beş altı milyar sana kurban olsun.
Ya.
Vallahi sen şahsiyetine sen çoluğuna kurban olsun ama çıkmıyor.
Ya
Bir tane mal daha var da üç tane mal var.
Buna vere, veririz tamam.
Olmuyor olmuyor.
Ya olsun.
seksen yedi lira ya.
Zarar ediyor.
Ama seksen yedi abi de kabul etmiyor ki.
Ya abi
Ya abi kabul edecek zaten. Abi kabul etmiyor.
Yok, benim böyle tamam abi yok. Oğlum alan varsa buyursun. Alan varsa
Bu pazarlık olmaz sevgili izleyenler. Biz başka yere bakalım. Allah hayırlı pazar etsinler.
Tamam seksen yedi.
Sen
Ben alıyorum
abi. seksen yedi lira. Ya seksen yedi.
Tamam ben alıyorum.
Sen ne
Oldu mu seksen yediye? Abi ol.
seksen altı abi.
Arkadaşlar yanılmışım, seksen yediye bu iş bitecek gibi geliyor.
Tamam abi seksen yediye televizyona bile dediler ya, dur ya.
Abi ben olmaz dedim de seksen yediye olur dedik.
Halis abi seksen yedi lira al götür.
Ah.
Hani senin daha var bana ne veriyorsun?
Bir dakika abi.
İyi yaşa, iyi yaşa. Öksüz değil.
Abi bir de Abi hayırlı olsun, oldu mu şimdi?
abi hadi ya. Abi yalla git.
Çek. Dur. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. seksen sekiz mi oldu?
seksen yedi.
seksen yedi.
yedi tamam.
seksen dokuz.
Az, az daha dursaydın beşe de verecektim ya. Hayırlı uğurlu olsun.
Abi seksen yediye bitti mi bu iş?
seksen yediye bitti.
Hayırlı olsun iki tarafa.
Abi yine senin dediğin oldu. Seni bir tanıyalım abi.
Ben sana- Ben Beşerli Mehmet İnce'yim ben.
Mehmet İnce abi.
He.
İnce ince verdin ayarı. Adam <laughs> Hayırlı uğurlu olsun abi.
İnce ince ayar verdik.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah iki tarafa da.
Abi gönlün rahat değil mi?
Rahat abi rahat helal olsun.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman. Mehmet abi sayesinde seksen yedi bine bitti. Mehmet abi kurban da iki ay var. Kurbana bu fiyat ne olur seksen yedi bin alınan?
Vallahi bu yüz otuz lira olur kurbana.
yüz otuz lira olur. Kemik taş.
Aynen öyle.
Ay maşallah. Sen sürekli bu aracılığı mı yapıyorsun abi?
Yok bizim Kasap dükkanı var, çiftliğimiz var.
Çiftliğiniz var.
Hı.
Nasıl pazar abi bugün?
Pazar pahalı.
Kalabalık da biraz sanki.
İşte mal az ya, pahalı mal zaten şu anda.
Kurbana yakın biraz daha mal gelir diye düşünüyorum.
Biraz daha gelir, gelir ama fiyatlar pahalı.
Ya abi ben sürekli söylüyorum, yine yeniliyorum. Bu pazara giren hayvan atıyorum seksene giriyorsa aynı yerde doksan beşe çıkıyor. Ben bu işi anlayamadım. Böyle çıkıyor fiyatlar.
Ya işte
Ah geldi yine la.
biri alıyor, öbürü kârıyla satıyor.
La deper o seni la.
altmış beş oldu, altmış beş.
altmış beşe mi bitti? Mehmet abi sohbet için teşekkür ederim. Çok memnun oldum abi.
Rica ederiz.
Burada para alışverişi var Adem. Eskiden paraları böyle çatır çatır sayarlardı. Şimdi İ B A N var. Bir bakalım gel ne yapıyorlar. Abi ne yaptık? Hallettik mi para işinde?
Hayırlaştık abi. seksen yedi bin lira oldu. Abi burada. Allah kabul etsin inşallah.
Abi.
Sağ ol abi. Hayır, hayırlı olsun abi kitabı inşallah.
Şimdi kurbanda bunu satacaksın mı, keseceksin mi?
Hem satacağız hem de keseceğiz.
Nasıl oluyor iş?
Bayağı satıp kesip teslim edeceğiz. Müşteriye.
Kurbanda ne olur abi ortalama bu?
Allah bilir abi.
Olu da bilir abim be.
yüz otuz civarında eder diye düşünüyoruz inşallah.
yüz otuz civarında.
yüz yirmi yüz otuz eder diyoruz. Ona göre para verdik.
Evet değerli izleyenler, Sultan Pazarı Konya'daydı. E, Konya'da kurbanlık fiyatlarını, damızlık fiyatlarını ekrana getirmeye çalıştık. Sizler için yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Bir başka Sultan Pazarı'nda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.